Stratejik Vizyon, Amerika ve Küresel Güç Buhranı. Zbigniew Brzezinski, Timaş Yayınları. Stratejik Vizyon, A B D başta olmak üzere Batı dünyasının çöküşe geçtiğine ilişkin tezlere yönelik bir cevaptır. Kitap özetle, başta A B D olmak üzere Batı dünyasının kuvvetli çöküş emareleri gösterdiğini, bu duruma A B D ve Batı içerisinden basiret ve dirayetli bir müdahale olmaması halinde bu öngörünün gerçeğe dönüşebileceğini, fakat A B D'nin dünya liderliği sona ererse yerini dolduracak gerçek bir küresel süper gücün var olmadığını, bu sebeple A B D'nin küresel liderlik vazifesini yerine getirmemesi halinde iki bin yirmi beş sonrası dünyanın çok daha kaotik ve çatışmalarla sarsılan bir yer haline geleceğini dile getirdikten sonra bunu engellemek adına A B D'nin önce içindeki yapısal sorunları çözmesi ve Avrupa'yı da daha canlı hale getirmesi, ardından da Çin başta olmak üzere yükselen Asyalı güçlerle hem dengeleme hem de anlayışa dayalı sürdürülebilir bir ilişki kurması gerektiğini savunmaktadır. Küresel dünyaya bütüncül ve güncel bakış açısıyla başta konu ile ilgili kimselerin gözden kaçırmayacağı bir eser niteliğindedir.